Şimdi, e, Ömer abi, oyuncunun ilk önce gözüme batan kısım, e, ısı haritası. Çünkü bizim, e, biliyorsun sekiz numarada Okan Hoca'nın ekstradan istediği özellik oyuncunun, e, pres katkısı yapması, e, gegenpress oyununa uyum sağlayacak bir oyuncu olması, sürekli hücum presinde, e, rakiplerin ayağından topu çalmaya çalışması. Şimdi bizim ligimizde bu işi altı numarada en iyi yapan isim, e, kendi oyuncumuz Lucas Torreira. Rakiplerde ise sekiz numarada bu işi en iyi yapan, e, isim Fred. E, bizim ne yazık ki, e, Kerem Demirbay, e, bana göre dört üç üçün orta üçlüsünün solundaki oyuncu. Yani bizim sistemin oyuncusu değil. E, koşmayan bir oyuncu da değil kendisi ama bizim orada aradığımız profil çok fazla koşup pres yapacak. Enerji, e, bakımından, e, çok üst düzey bir, e, sekiz numaraya ihtiyacımız var. E, Kerem bu ihtiyaçlarımızı karşılamadığı için Okan Hoca'nın sıkça belirttiği, e, enerjik bir sekiz numaraya ihtiyacımız vardı. E, Gabriel Sara abi şu ısı profiline baktığımızda, ısı haritasına baktığımızda ciddi manada bu enerji ihtiyacını karşılayacak gibi görünüyor. Zaten görüyorsun kırk altı maç oynamış kendisi. E, bu kırk altı maçlarda şu çok önemli, maç başına seksen dokuz dakika, yani neredeyse hiç çıkmamış abi maçtan ve hiç, e, maç ıskalamamış, hiç sakatlanmamış bir futbolcudan bahsediyorsun. E, yine buradaki tabii bir sekiz numaradan bahsediyoruz sonuçta. Oradaki oyunu yönlendirmesi, e, orada kreatiflik anlamından takıma kattıkları sadece pres katkısıyla olacak iş değil yani. E, ve de gol asist katkısı yapmasını bekliyoruz. Kendisi abi, e, on üç gol ve, e, on iki asistle oynamış bu sene. Müthiş bir gol katkısı, yani yirmi beş yaşındaki bu futbolcu yirmi beş tane gole katkıda bulunmuş toplamda. Yine bir diğer istatistiğine daha buradan, e, değinmek istiyorum. Şimdi az önce Fred'den bahsettik. Pres katkısı yapan, e, hücum anlamında sadece takıma destek olmak değil, aynı, aynı zamanda, e, rakiplere sürekli, e, hüc-, hücum presi uygulayarak orada, e, rakibin oyun kurmasını engelleyecek bir futbolcu profilinden bahsettik. E, bunu en iyi yapan da Fred dediğimize göre Fred'in maç başı top çalma, e, istatistiği, e, iki nokta sıfır abi. Yani, e, bu da çok yüksek bir rakam, onu söyleyeyim. Mesela Torreira'nın iki nokta dört, e, bu bağlamda. E, bu futbolcunun da iki nokta sıfır abi. Yani, e, bu bağlamda da senin değerlendirmeni isteyeceğim. Demek ki oyuncu en az bir Fred kadar hücum presi yaparken rakibin ayağından topu çalabilme, e, özelliğine sahip. Sen bu özelliği ne kadar, e, bu bağlamda ne kadar önemli buluyorsun? Yani senin de baktığın birinci istatistik bu mudur?
Yani biraz daha açacak olursak senin söylediğini, oyuncu sadece koşmuyor. Koştuğu kadar da o altını doldurarak koşuyor.
Hı hı.
Yani o koşuların bir amacı ve amacında gerçekleşme oranı var. Onu sen az önce özetledin. Yani bu anlamda tabii ki değerli, tabii ki önemli. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sen mesela burada kırk altı maça çıkmış diyorsun. Bu ligde oynadığı maçlarla birlikte ve sezon içerisinde yanlış hatırlamıyorsam bunların bu işte diğer kupa maçları falan onları da eklediğinde elli elli beş maç civarı bir maçı var. elli beş maç gibi diye hatırlıyorum. E, bütün o e, evet E F L Cup'ları falan da ekleyecek olursan E F L Cup İngilizcesi.
Bunlar çok çok kupaları var bir daha abi, yani Championship'te bile, e, şeye katılıyorlar.
Evet.
İşte bu, e, Emirates Kupası'na bildiğim kadarıyla şeyler katılıyor sadece. Premier Lig kulüpleri katılıyor ama tam da emin değilim, araştırmak lazım. Ama çok fazla maç oynadıkları, e, kesin yani.
Aynen öyle. Bizim Türkiye Kupası gibi tek bir kupaları yok, o doğru. Yani toplamda benim hatırladığım sezon içerisinde elli beş maça çıkmış. Şimdi bunu şöyle okumak lazım Polat. Şimdi bir oyuncu eğer bu kadar maç yapıyorsa bunun iki tane sebebi vardır. İkisi bir araya gelirse ancak bu gerçekleşir. Bir, oyuncunun performansı iyi. Onun hocası, teknik direktörü bundan memnun ve o performansı vermesinden dolayı ona sürekli formayı veriyor. İki, oyuncunun sakatlık ve cezalı olma ile ilgili sorunu yok. Bunları da oyuncu doğru yansıtıyor. Bu ikisi doğru olunca da bir araya gelince de devamlılık var. Şimdi Fred'le mesela mukayese ettiğin için ilk başta aklıma gelen noktalardan birisi de bu. Biliyorsun Fred tamam hani özellikleri itibariyle Galatasaray'a uyabilecek, Galatasaray'ın da geçen sene istediği bir oyuncuydu. Ama neticede Fred'in şöyle bir gerçeği var. Fred sakatlık noktasında devamlılığı çok fazla olmayan bir oyuncu. Fenerbahçe bundan müzdarip. Yani bu anlamda biz mukayese noktasında evet Fred'e göre devamlılığı daha fazla olan bir oyuncuyu takımımıza getiriyoruz. Ha, Fred'in artısı şu, Fred daha tecrübeli. Premier Lig'de üst seviyeye çıkabilmiş bir oyuncu. Bunu da yadsımamak lazım ama ne olursa olsun her oyuncunun bir yükselişi ve o geldiği, yükseldiği seviyenin üzerine de o e, A plus ya da işte Şampiyonlar Ligi seviyelerine yükselebilecek, oynayabilecek, gelebileceği bir nokta var. Şimdi bu oyuncu Sara Premier Lig görseydi bizim onu oradan çekip almamız hemen hemen imkansızdı biliyorsun bu yaşta, hele yirmi beş yaşında.
Kesin.
Dolayısıyla hepsinin bir mutlaka ki bir eksik bir noktası olması gerekiyor ki oradan sen bunu yakalayabil, orayı da tamamla ki takımına faydalı hale getirebil.
Hı hı. Ee, şimdi şu istatistiklerin de üzerinden bir değerlendirme yapalım abi istersen. Ee, başarılı top sürme oranı yüzde elli üç, hiç fena değil. Ee, yani driblingle topu iş-, ileri taşıyabiliyor.
Evet.
Hız bağlamında da yavaş bir futbolcu değil, onu söyleyeyim. E, tabii şu ismi geçen, ben, e, dün de söylemiştim, e, Derin Haber bin dokuz yüz beş yayınında. E, oraya da abone olursanız seviniriz arkadaşlar. E, orada şunu söyledim. Yani şu zaten transfer döneminde ismi geçen isimden hiçbiri, e, örneğin bir, e, Badou Ndiaye kadar hızlı değil. Yani bir orta sahadan bir kanat oyuncusu, şimdi öyle, e, bir profil oluştu nedense bizim Galatasaray taraftarının gözünde. Ya çok hızlı bir sekiz numara gelsin, e, driblingle hızlıca topu ileri taşısın. E, orta sahanın birincil, e, özelliği zaten bu değil arkadaşlar ki kaldı ki Sara da, e, ortalamanın üzerinde hıza sahip. Yani hızlı diyebileceğimiz bir orta saha oyuncusu. Be-, e, yani benim bakış açımdan. E, şu özellikler de çok önemli. Kazanılan toplam ikili mücadele yüzde elli dört. Championship gibi mücadele gücü yüksek bir ligde hiç fena değil.
E, zeminde kazanılan ikinci, ikili mücadele yüzde elli yedi, yine çok yüksek bir rakam. Yani oyunun, oyuncunun fizik gücünün de yüksek olduğunu gösteriyor bunlar bize. <clears throat> Kazanılan hava topu mücadelesi yüzde kırk, e, boyu oyuncunun bir yetmiş sekiz, yani, e, bu hava topu mücadelesi, e, birazcık, e, düşük diyebilir miyiz Ömer abi bu bağlamda? Yani oyuncunun hava kap-, topu kazanma yüzdesi yüzde kırk abi.
Yani bizim esasında eksik noktalarımızdan birisi de biliyorsun takım boyumuzun genel olarak kısa olması. E, bu bağlamda McTominay gibi bir oyuncu daha mı iyi olurdu? Sadece bu kritere göre değerlendirirsen evet, ama tabii ki sadece o kriter olmadığı için, işin finansal kısmı da dahil olmak üzere onlarca kriter olduğu için dolayısıyla bu tolere edilebilir bir kriter. Biliyorsun Lucas Torreira çok kısa bir oyuncu ama Lucas Torreira, e, burada sen tabii istatistik yüzde üzerinden bu soruyu soruyorsun ama Lucas Torreira bir şekilde o açığını kapatabiliyor. Yani işte topu alış almadan önce, hava topuna çıkmadan önceki yaptığı e, müdahaleler, bunları hep sen de dikkatli bir şekilde izlemişsindir. E, oraları kapatabiliyor. Şimdi bizim tabii dedim ya, bu birçok kriterin içerisinde bu bir kriter ama bu bir kriter bana göre diğerlerine göre tolere edilebilir bir kriter.
Evet. E, bu kafa topu kazanma istatistikleri, e, bir önceki aldığımız oyuncu Jelert'te de bir bek için biraz düşük diyebiliriz abi. Bak bunların hepsini bir kenara yazmamız lazım. E, ileride umarım yani başımıza <laughs> bela olmaz.
Kısayız.
Biraz kısa bir takım olduk, haklısın.
Yok, kısayız. Orası net. Kısayız.
Şimdi sana, e, benim çok dikkatimi çeken bir, e, ısı haritası daha getireceğim. Wendel abi. E, hemen, e, yılını seçelim. Onların ligi başladığı için. Bu se- geçen seneki Wendel'in ısı haritası. E, şimdi neden Wendel'i ekrana getirdim Polat diyeceksin. Abi şunu göstermek istiyorum. Oyuncunun ısı haritasına baktığında çok ciddi bir hücum presi yaptığını ve özellikle, e, ikinci, üçüncü bölgede çok hareketli olduğunu görebiliyoruz. Şu iki bölgede özellikle çok fazla yoğunlaşmış kendisi. Ee, daha sonrasında bu kadar koşan bir futbolcuyla alakalı hücum yaptığı hücum presinin kalitesinden bahsedeceğim. Ee, maç başı top çalması Sara'nın iki iken, e, Wendel'in sıfır nokta dokuz abi. Yani şunu gösteriyor. Sara, e, Wendel'e göre daha başarılı pres yapan bir futbolcu. Yani hangisi daha fazla hücum presi yapar bu noktada, e, tam net bir istatistik belki sunamayız izleyicilerimize ama e, Gabriel Sara'nın daha başarılı bir şekilde top, e, yaptığı preslerde rakibin ayağından topu aldığını söyleyebiliriz abi bu noktada. E, abi ekleyeceğim bir şey yoksa bir, e, istatistik daha getirmek istiyorum sizlere.
Tabii. Yani altını doldurmuş noktasında yine aynı şeyi bize söyletiyor bu istatistik.
Onu da şu. Hı hı. Yine bak, e, bu transfer döneminde, hatta ben şuradan sizler için açayım onu. Ekrana getirebilirsem. Tamam.
Evet. Şimdi abi bu soldaki, e, gördüğün Gabriel Sara'nın ısı haritası, sağdaki de Scott McTominay'in ısı haritası. Neden, e, McTominay'i de getirdim? Yine burada bir kıyas yapmak istiyorum. E, Scott McTominay yine, e, bu transfer döneminde özellikle Okan Hoca'nın çok istediği, hatta listenin birinci sırasındaki isimdi. Yalnız Okan Hoca, e, her zaman hani söylüyor ya, ben çok fazla koşacak, çok fazla rakipleri, e, darlayacak bir sekiz numara daha istiyorum. Yani aslında Torreira'nın sekiz numara versiyonunu istiyor Okan Hoca. Şimdi abi, e, Gabriel Sara'nın ısı haritasının McTominay'e göre çok daha güçlü olduğunu söyleyemez miyiz bu noktada? Tamam, şunu da ekleyelim, izleyicilerimiz yanılmasın burada. E, e, oynanan maç sayısı McTominay'de daha az. E, artı McTominay'in, e, maç başı dakikası altmış arkadaşlar. Şu sağdaki McTominay'in maç başı oynama süresi altmış dakika. E, Gabriel Sara'nın doksan dakika. Hiç problem değil. Şu, e, ısı haritasını gözünüzde biraz daha güçlendirin. Biraz daha kızartın. Sarılıkları biraz daha yayın. E, ama değişen hiçbir şey yok. Yani her türlü, e, Gabriel Sara daha fazla, e, koşmuş, e, şeklinde yorumlanabilir abi bence bu karşılaştırmalı grafik. E, sen neler söylemek istersin?
Tabii ki öyle. Bir de rakamsal olarak da ne kadar oyunda kalmış ve kaç maç yapmış noktasında da bunları da kritere dahil ettiğinde soldakinin değeri daha da artıyor. Yani şöyle baktığında zaten daha değerli soldaki. Ee, az önce söylediğimiz o kriterleri de eklediğinde soldaki çok çok daha değer kazanıyor. Dolayısıyla bütün bunların bir arada değerlendirilmesi bizim için çok daha net bir veri verecektir. Ha, burada bir tek şu söylenebilir. E, sağdaki bunu Premier Lig'de yapmış, soldaki Championship'te yapmış denilebilir. Tabii ki doğru, öyle ama ne olursa olsun e, soldakinin onu yine Premier Lig'de de oyun karakteri değişmez Polat.
Kesin.
Yani oyuncunun karakteri, oyuncunun e, o oyunuyla ilgili kendi felsefesi değişmez. Bir de teknik direktör bu noktada da oyuncuyu ona göre motive ettiğinde, hazırladığında, çalıştırdığında ki Okan Buruk'un bu noktadaki hani kendisinin de bir orta saha oyuncusu olması ve hem teknik hem de pres yapan karakterde bir oyuncu olmasını buna dahil ederek söylüyorum. Dolayısıyla yani hep onun aklında şu var bak, iki bin yılının o efsane kadrosu, orta sahası pirana balıkları gibi rakibi boğan, üstüne e, sürekli pres uygulayan ve aldığı topu da direkt ileriye taşıyan, taşırken de bunu becerikli, e, marifetli bir şekilde yapan. İşte kim? Suat Kaya, kim? Emre Belözoğlu, kim? Okan Buruk. Şimdi üç tane altı numara özelliği koşabilen, fiziki anlamda bunu yapabilen ve on numara tekniği olan oyuncudan bahsediyorsun. E şimdi bu üçünün bu şekilde olması Okan Buruk'un o oyunculuk zamanındaki felsefesini teknik direktörlüğü zamanına da sürekli aynı şekilde aynı felsefeyi taşımasını e, paralele, paralize ediyor. Yani onu oradan oraya taşıyor. Paralize etmek doğru bir kelime değil de yani oradan oraya paralel bir şekilde taşıyor. Dolayısıyla e, bence Okan Hoca tam da bu anlamda bir oyuncu arıyordu. Yani Torreira gibi kendisine copy paste yapıp biraz daha arttırabilirim rakamını dediği işte Gabriel Sara da buna benzer bir oyuncu bu profilde.
Evet. Şimdi, e, abi şu özelliklerinden de, e, bahsetmek istiyorum oyuncunun. E, kendisi dribbling atarken, e, rakibin, e, topu ayağından alma girişimlerine karşı çok ciddi bir pres direnc-, direncine sahip. Yani, e, kendi etrafında bir çok hızlı dönebiliyor, topu çok iyi saklıyor, vücudunu o bağlamda çok iyi kullanıyor. Onları çok beğendim, hatta o özelliğine bayıldım diyebilirim. E, ayrıyeten ya gerçekten, e, bir Brezilyalı. Yani abi hani o bağlamda baktığın zaman, e, futbolcu çok ciddi anlamda çalım atma becerisine ve doğal yeteneklere sahip. Yani top mesela saçma sapan bir şekilde bile gelse, e, bir şekilde o top kontrolünü yapıp ya da işte, e, şu akrep vuruşu dediğimiz enteresan hareketlerle, e, el-, enteresan da paslar verebiliyor. Yani böyle bir bağlamda seyirciyi hop oturup hop kaldırabilecek, e, yeteneklere de sahip olduğunu söylemeliyiz burada. Ekleyelim. Hem teknik dribbling çalımları atabiliyor hem akrobatik çalımlar atabiliyor. Ee, o bağlamda da bir anda rakibi eksiltme özelliği de var dribbling atarken. Ve en önemli özelliği bence, e, abi söylemeyi, e, unuttuğumuz ya da arka plana koyduğumuz ama aslında oyuncunun en çok öne çıkan özelliği uzaktan şutları. Müthiş bir sol ayağı var abi. Yani gerçekten, e, görmüşsündür oyuncuyu zaten, izlememiş olmam mümkün değil şimdiye kadar. E, yaklaşık on gün oldu ismi çıkalı ama dün ciddileşti bu transfer, e, bitme aşamasına geldi. E, ben ilk çıktığında da birkaç maçını izleme fırsatı buldum kendisinin. Daha sonrasında işte tabii bütün maçları doksan dakika izleyecek vaktim yok çünkü başka oyuncular da vardı. E, editlerini daha sonrasında, e, izledim kendisinin. Müthiş bir sol ayak, müthiş bir şut kalitesi. Hem knuckleball vurabiliyor, hem plase şutları var abi, hem de, e, kalçadan çok ciddi, sert, şiddetli power şutlar çıkarabiliyor. E, bu özelliği bize ne kadar katkıda bulunur abi? Sen bu özelliği ne kadar ön plana çıkarsın? Bir de senden dinleyelim.
Şimdi bu bizim için zaten yine bizim o dedim ya hep defansla ofans arasındaki bağlantıyı kurma ve bizim işte bizim takımda olmayan eksiklerden bir tanesi de buydu. Ee, şu anlamda bunu değerli buluyorum. Bir, şimdi mesela Kerem Demirbay sekiz numara geçen sene idareten sekiz numaralık yaptı. Esasında tam anlamıyla bir sekiz numara değil. Yumuşak, e, yani oranın oyuncusu değil. Bir de Kerem Demirbay'ın istikrar, süreklilik anlamında sıkıntıları mevcuttu. E, bazı maçlarda çok iyi oynadı. Bazı maçlarda da çok sırıttı bu eksiği. Şimdi senin şu az önce saydığın özellikler, diğerlerini hiç konuşmuyorum bile. Yani diğer oyuncular zaten ya ne hiç katkı vermedi. Ndombele'si, Sergio Oliveira'sı ya da işte gittiler bile. E, fakat burada bizim tabii ki orta sahada böyle bir oyuncunun ayrıyeten de ihtiyacımız olan noktası şuydu. Biz biliyorsun topu ileri taşıdığımızda hem atak akışkanlığını sağlama noktasında sağdan sola, soldan sağa Atağın yönünü değiştirmek ihtiyacı hissettiğimizde, bazen orta sahaların topu saklama ile ilgili de, yani takımını rahatlatmak, solu kaldırmak, öne taşıdığında özellikle de zorluk derecesi yüksek maçlar için bunu söylüyorum. E, topu Şampiyonlar Ligi'nde mesela bu tarz oyunculara özellikle ihtiyacın var. Sen topu tutamadığın zaman kendi ayağında sana her zaman tehlike olarak dönüyor. Gözünü kapatıyorsun bazı pozisyonlarda ama bunu savruşturalım diyorsun. İşte o noktalarda da bu tarz oyunculara ihtiyaç var. Bak hatırlarsın diyeceğim. Şöyle ki yaş itibariyle belki e, direkt canlı izlemedin ama hani YouTube'dan sürekli eski videoları da izliyorsun. Zidane ve Hagi on numara oyunculardı ama top saklama noktasında bu iki oyuncuyu, Zidane ve Gheorghe Hagi'yi özellikle izlesinler bizi izleyen dostlarımız.
Evet.
E, ikisinin top saklaması, yani bazen o dönemdeki her ikisinin de takım arkadaşı olan oyuncular şunu söylüyor. Biz çok baskı yediğimizde kafamızı kaldırırdık, Hagi'yi arardık. Hagi'yi görür, topu ona atardık. Yani herkes şey diyor ya, Hagi işte baskı yapmıyor, koşmuyor. Tamam, ayrı, yani zaten onları yapacak bir oyuncu değildi. Ama takımı rahatlatması, topu tutması, topu saklaması ve e, tekrar takımı atağa kaldırması. Yani hani bir pause yap orada diyeceğin noktada işte o istasyon tam anlamıyla Hagi. Hagi'den iki kişi sağlı sollu çapraz sıkıştırma yaptığında bile topu alamıyordun birçok yerde. Yani şöyle oluyordu, bakıyordu kaybedeceğini hissediyordu, faul alıyordu. Ama top yine onda kalıyordu. Yani bu tarz oyuncular çok önemlidir. Takımını özellikle dinlendirmede, soluklandırmada. Bizde maalesef ki bu anlamda eksiklik de vardı. Diğer eksik olan noktalarda hangileri, onları da zaten sen soracaksın, ben söyleyeceğim birazdan.
Aslında çok güzel bir noktaya değindin abi. Yani, e, o bağlamda gerçekten bizde e, tamam pres gücümüz yüksek ama pres, pres direnci sağlayacak da e, bir futbolcuya ihtiyacımız vardı. E, bu bağlamda Sara bize çok ciddi e, katkıda bulunacaktır. E, şey demişken hani Zidane Hagi dedin ya abi, ben e, tabii ki Messi daha büyük oyuncu bence. Daha üst, yani dünya, belki dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu.
Dünyanın en iyisi.
Yani ama ben Messi'nin, Cristiano Ronaldo'nun dahi birçok yerde top kaptırdığını hatırlıyorum rakip savunmalara ya da orta sahalara.
En iyisi. Bence en iyisi.
E, Zidane'ın hiç top kaptırdığını hatırlamıyorum abi. Bilmiyorum senin aklında şimdi canlanan vardı mı?
Hatırlamazsın.
Ya adam kaptırdı mı ondan bile emin değilim yani.
Bak pergel, pergel gibi açar şöyle. Bak şöyle pergel gibi açardı. Topu şu araya alırdı. Ya top sanki burada bunun magnetik olarak bununla birlikte gidiyor. Bu böyle gider. Top da arada böyle gider. Tabii ki onu dürtüyor arada ama yani öyle bir yapardı ki onu. Aynı şey onda da geçerliydi. Öyle sağlı sollu ikili sıkıştırma yaparlardı. Ancak o şekilde topu almaya yaklaştıklarında da o da faul alırdı. Ya ama kaptırma diye bir şey yoktu onların ikisinin lügatında. Hagi'de de bu böyleydi. Zidane'da da bu böyleydi.
Yani gerçekten o bağlamda bir de first touch konusunda da Zidane'ın üstüne tanımam, onu da söyleyeyim yani.
Tabii onlar da yüksek teknikle ilgili.
Heh.
E, şimdi abi e, Galatasaray'a geri dönmemiz gerekirse e, Sara ile alakalı nasıl varyasyonlar düşünürsün? Mesela örnek veriyorum. Tabii herkesin kafasındaki şu. E, altı numara Torreira, sekiz Sara, on numarada e, Mertens. Aslında forvet arkası oynuyor Mertens. Onu farklı bir zamanda değerlendiririz. E, ya da mesela şöyle değişik varyasyonlar da deneyebilir mi Okan Hoca? Şimdi ben Kerem Demirbay'ı aslında beğenmiyor değilim. E, Yine bu programda da söyledim. Kerem Demirbay bana göre dört üç üçün orta üçlüsünün solundaki oyuncu. Peki oraya koyalım Kerem'i. Ee, ortalarında Torreira, sağda da e, Sara'yı düşün. Böyle bir e, düzende mesela Şampiyonlar Ligi maçlarında denenebilir mi? Ya da e, bunu değerlendirdikten sonra yine Şampiyonlar Ligi maçlarında altı numara Kaan Ayhan, e, Sara ve Torreira sol e, sekiz, e, Sara sağ sekiz, altıdan sekize evirecek yani bu bağlamda Torreira'yı Okan Hoca. E, Torreira olacak. Hani böyle bu şekilde daha güçlü, daha dirençli bir e, kadro tercih edilebilir mi? E, bunlarla ilgili ne düşünürsün?
Kesinlikle edilebilir ve bu noktada da Sara'nın transfer edilmiş olması Okan Hoca'nın elini şu manada güçlendirdi. Şimdi bak sen bu soruyu sorarken birkaç tane farklı oyun seti ve birkaç tane e, farklı rakip profili bana anlattın. Buna göre sordun. Şimdi o profillere göre de senin orta saha, yani burada en belirleyici olan orta saha. Şimdi bir Bayern Münih deplasmanına gittiğinle içeride Alanyaspor'la oynadığın maç aynı maç değil. Yani bunu hani herkes bilir. Ama oradaki en belirleyici ne? Belki stoper ikilin değişmiyor. Santrfor'un yine Icardi oluyor, değişmiyor. Ama orta sahada direkt şeyi düşünüyorsun. Yani ilk müdahaleyi orta sahaya yaparım. Orta sahada da kimi nasıl oynatır? Direncimi arttırırım. Şimdi hep kafadaki ilk soru bu oluyor bu tarz rakiplerle oynarken. Şimdi sen Bayern Münih'le oynarken işte deplasmanda oynadık geçen sene. Ne yaptık? Kaan Ayhan Torreira ikilisini oynattık. Ve e, yani hiç beklemedikleri bir direnç ve hiç beklemedikleri bir pres bizim e, karşı e, baskımızla karşılaştılar. Buna da şok oldular açıkçası. Hani bizim oradaki puan alamayışımız, her iki maçta da hatta puan alamayışımız tamamıyla futbol şanssızlığıydı. Yani bunu net bir şekilde böyle yorumlamakta hiçbir sıkıntı yok. E, burada ne olur? Sara sana şu rahatlığı verecek işte. Sen her halükarda Sara'yı oynatacaksın. Her halükarda zaten Torreira'yı oynatıyorsun. Hiçbir alternatifi yok Torreira'nın takımda. Bunları oynatıyorsun. Ama e, işte o üçüncü oynatacağın orta saha daha ofansif mi, daha defansif mi? Orada hangisini ne şekilde çeviririm de takımın oyununu, oyun şeklini, bütün oyun e, kurgusunu değiştiririm noktasında hocanın eline çok büyük bir genişlik, çok büyük bir ferahlık verecek. Bu çok önemli. Bir de tabii ki hani erken şu anda ama e, eğer dalından kopup Olmo transferiyle birlikte bize rotasını çeviren bir İlkay Gündoğan olursa o zaman e, Şam'da kayısı olur Polat. Onu da ayrıca konuşuruz.